Keşkek, Aydın yöresinin düğünlerde ve özel günlerde sunulan yöresel bir yemeğidir. Emek emek yapılır. Güç kuvvet isteyen bir yemek türü olduğu için çoğunlukla erkekler yapar. Topçam köylüleri de köylerinin tanıtımı için hiçbir işten kaçmamış ve keşkekle birlikte bakın daha ne yemekler hazırlamışlar. Evet, Çine'nin Tekir Yaylası'ndayız. Aydın'da pek çok yaylamız var. Paşa Yaylası, Gökbel Yaylası, Madran Dağı ve e, şimdi bulunduğumuz e, yaylada meşhur yaylalarımızdan. Topçam Köyü'nün e, burada diktiği kiraz ve vişne ağaçları var. yirmi üç bin tane yeni fidan dikmişler bu yaylada. Tabii ki Aydın'ın en önemli özelliklerinden biri de keşkeği. E, tüm dünyaya herhalde keşkeği ilk duyuran yer diye Aydın ilini verebiliriz.
Evet.
Burada da keşkek uzmanları Tekir Yaylası'nda geceden yapmışlar.
Mehmet Acar. Saat ikide.
Saat kaçta başladınız yapmaya?
ikide. ikide başladık.
Neler yaparak başlıyorsunuz?
Ee, birinci oğlak, ikinci buğday
Yani önce bir oğlak kesiyorsunuz.
kesiyoruz.
Ne yapıyorsunuz oğlağı?
Kazanı koyuyoruz. Kazanı koyuyoruz. Üstünden buğdayı koyuyoruz.
Ateşliyoruz altını.
Alt, ateşliyoruz altını.
Suyunu
Evet, sizin adınız?
Mehmet Acar.
Mehmet Bey, önce oğlağı pişirdikten sonra mı diğerlerini?
Hayır.
Hepsi bir mi?
Hepsini bir kaynatıyoruz.
Bütün malzemeler bir kaynıyor.
Hepsi bir kazanı koyuyoruz, kenardan kaynatıyoruz.
Kenardan dediğiniz nasıl?
ateşi kenarı yakıyor.
Ateş.
Ateşi kenarı yakıyoruz.
Ateş kenarda yanıyor.
Evet.
Ateşin üstünde durmuyor, kenarında pişiyor.
Kenarını duruyor. Evet, kenarını duruyor. Özelliği orada yani.
Keşkek böyle kenarda, kazanın içinde, ateşin üstünde değil, kenarda pişiyor.
Kenarda pişiyor. Evet.
Hepsini kattınız. Neler kattınız? Ee, oğlak dediniz. Çiğden herhalde kesiyorsunuz bir oğlağı.
Evet, çiğde.
Kemiklerini falan nasıl ayır?
Hepsi içinde, hepsi içinde. Hepsi içinde eriyor o kendi kendine pişer zaten.
Kemikleri de mi eriyor?
Eriyor, eriyor.
Keşkeğin içinde.
Hepsi bir şey, bir şey kalmaz onda.
Evet, aynı eriyor yani.
Erir o. Pişerken.
İnanmıyorum. Kemikleri de eriyor.
Eriyor.
Evet,
<laughs> Bakın.
Evet.
eriyor.
Evet, eriyor.
Şimdi biz bu keşkeği yerken oğlağın kemiklerini de mi yiyeceğiz?
Hiç görmez. Bilmezsin ki. Bilemezsin. Evet.
Bilemeyiz.
Bilemezsin.
Ağzımıza gelmiyor. Çok be- besin değeri yüksek o zaman bunun.
Hiç gelmez. Besin değeri yüksek tabii. Değerli.
Ne kadar haşlanıyor, ne kadar sürüyor?
Aşağı yukarı altı saat.
altı saat,
altı saat.
altı saat.
yedi saat orada iş oluyor yani. altı yedi saatte pişiyor.
altı yedi saatte pişiyor.
Evet.
Ee, oğlağı koydunuz, buğday koydunuz.
Evet.
Başka?
Bir de tereyağı.
İnek yağı.
Tereyağı.
Bildiğimiz inek yağı, tereyağı.
Pişince mi koyuyorsunuz inek?
Evet. Pişince koyuyoruz.
Peki sonra dövme işlemi nasıl oluyor? altı yedi saat pişti, kemikleri falan.
Ondan sonra elimizde dövme işlemler var. Onları tahtalarına, hazırlamış tahtalarını dövüyoruz.
Öyle mi?
Eziyoruz.
Ha, o pişen şeyi bir de eziyorsun.
Bir karıştırıyoruz.
O uzaması da bundan oluyor herhalde.
O, o zaması ondan oluyor.
Ondan sonra yani siz dövdükten sonra mı?
Evet. Dövdükten sonra oluyor.
Bu daha çok erkekler mi yapıyor keşkeği?
Evet. Evet.
Biraz ağır bir iş değil mi?
Ağır iş. Evet.
Güç istiyor.
Evet.
Genelde erkekler pişiriyor.
Genelde de erkekler pişirir.
Siz de ateşini mi yakıyorsunuz?
Evet, aynı biz üçümüz yani. Evet.
Üç kişi mi pişirdiniz bir keşkek? Böyle düğünlerde falan size mi
Hilmi Yıldız da var ya.
Aynı. Aynı, aynı.
yaptırıyorlar?
Aynı, aynı. Düğünlerde de aynı yaptık.
Aynı. Bunu bilen üç kişi.
Düğünlerde,
Üç kişi misiniz?
Evet.
Siz de mi?
evet. Düğünlerde devamlı şimdi suyunu koyuyoruz. Oğlağı kesiyoruz oğlağa. Oğlağı ikiyi bölüyoruz. Suya oğlağı için kazanın içine koyuyoruz. Oğlağı ot koyuyoruz içine. Suyunu katıyoruz, kaynatıyoruz. Bir saat kaynadıktan sonra buğdayını suyuna süzüyoruz. Buğdayını katıyoruz. Buğdayını kaynatıyoruz orada. iki üç saat pişiyor orada. Piştikten sonra kazanı tarafına ateşi yakıyoruz. Tarafından kaynıyor. Altındaki ateşi alıyoruz. Ondan sonra indiriyoruz kazanıya. Altını köz koyuyoruz. Ondan sonra o tokmaklarla bir saat, bir buçuk saat dövüyoruz. Dövdükten sonra, iplikleştikten sonra yağını katıyoruz, tuzunu katıyoruz. Ondan sonra yemi içerisine geliyor.
Yemek kıvamı, yemek kıvamına geliyor. Şimdi e, bunun tabii besin değeri de çok yüksek.
Besle yeri yüksek.
Tabii.
Yani bir oğlağın tamamı gidiyor mu bunun içinde?
Gidiyor. Onun
Gidiyor da yarımını da katabilirsin, birini de katı, bir oğlak da katabilirsin. Genelde kazanın büyüklüğüne bak.
Bu kazanımız iyi yani şu boy kazana bir
bir oğlak gitti buna.
Bunu bir oğlak
oğlak sığıyor yani.
Evet.
sınıyor.
Bir oğlak sığındı.
Şimdi de oğlak kesim mevsimi mi?
Kesim mevsim.
Kesim mevsimi.
Evet.
En, en iyi mevsimi diyorsunuz oğlak için.
Mevsim şimdi başladı.
Evet, e, bu yollar çok kötü. Buraya çıkmak için bayağı zorlandık. Siz nasıl geldiniz?
Biz de öyle geldik. Biz gece geldik zaten. Ge
Traktörle mi geldiniz?
Traktörlerle geldik.
Ya buraya gidip gelmek çok zor, işkence bu. Arabada bulamazsınız.
İşkence işte traktörlerle gelip geliyoruz.
Traktörlerle gidip geliyoruz.
Evet.
Kışın daha da kötü oluyordur herhalde.
Kışın zaten kardan çıkmayız buraya.
Kışın çıkamayız zaten kardan burayı.
Kardan buraya çıkmayız.
Sadece bu baharda falan geliyorsunuz.
Bahar yaz, yaz ekseri yazın dururuz bu. Bahar başlar yaz, e, Ekim sonları, Kasım birlerde kadar bu yere gideriz.
Evet sevgili seyirciler, Tekir Yaylası'ndayız. Yayla havası bir taraftan, bu üç kişinin emeğiyle gece ikilerden bu yana uğraş uğraş yapılmış keşkeğimiz bir taraftan.
E, yaylanın, Tekir Yaylası'nın güzelliğinin e, her şekilde tadına bakıyoruz. Biraz sonra keşkeğimizin de tadına bakacağız ve bakalım nasıl yapmışlar, değerlendireceğiz. Pek çok yerde keşkek yedik köylerimizde, e, bazen zaman zaman köy düğünlerinde karşılaştık ama herhalde bunun en e, güzeli, en lezzetlisi de Tekir Yayla'da olanıydı. Yayla havası, odun ateşinde pişmiş keşkek. Şimdi bu güzel keşkeğin ve oğlak e, gövecinin tadına bakıyorum. Evet, keşkeğin kıvamı çok güzel olmuş. Böyle uzaması keşkeğin iyi olduğunu gösteriyor. Hmm. Çok güzel olmuş. Bu da oğlak şeyi, göveci. Hep unutuyorum, yahnesi diyesim geliyor. Gerçekten çok güzel. Önlerine sağlık. Yanı sıra pilav, domates, yeşillik ve cacığımız var. Evet, böyle güzel bir yayla havasında bunları yemek çok keyifli oluyor sevgili seyirciler. Evet, e, bu güzel yemekleri yapan, keşkeği yapanlar ayrı. Bu yemekleri pilav ve oğlak yahnisi mi demiştiniz? Neydi?
Oğlak yahnesi yapmıştık.
Ha, oğlak ya da göveci.
Güveç diyelim yani diyeyim ne diyecek olur.
Olur. Peki nasıl yaptınız oğlak göveci ya da yahnesini?
Oğlak yahnesini önce oğlağı kestik, doğradık. Ondan sonra kattık tencereye, bir suyunu aldırdık. Ondan sonra yağını kattık, kızarttık. Biraz kızardık sonra soğanını kattık.
Nerede kızarttınız?
Tencerede kızartmıştık tencerede. Ondan sonra soğanını kattık. Soğanla biraz kızarttık. Patatesini koydum. Patatesini koyduk sonra bir de şey yaptım. Biraz sıcak su koydum üzerine. Oldu bir oğlak güveci.
Sizin başınızın bağlaması da çok güzel. Adınız?
Güzel. Ganime.
Ganime Hanım. E, bu yörelerde eskiden böyle mi bağlanıyordu?
Ha, eskiden böyleydi zaten. Eskiden modamız böyleydi.
Modanız böyleydi. Şimdilerde böyle değil.
Hayır, kocalarımız böyle çembeleniyor. Kocalarımız, yaşlılarımız ha, böyle çembeleniyoruz.
Yaşlı olanlar böyle. Alışkanlık artık.
Alışkanlık. Alışkanlık.
Böyle bir başınıza bir çember, onun etrafına bir yemeni, öyle mi?
Ha, ha, öyle deriz.
Şöyle gösterelim mi biraz?
Göster, göster.
Hmm. İzleyicilerimiz görsün, bakın. Şöyle kırmızı bir çember, onun etrafında yine bir yemeni.
Öyle deriz.
Sonra en üstte bir beyaz.
Ha, beyaz çember çemberleniriz. Büyük, onu büyüğü deriz.
Ben Münevver Yıldız.
Münevver Hanım, siz neler yaptınız bugün?
Bugün işte geldik, yardım ettik. Buğuladı işte. Aşçı yardım ettik, hazırladık. Her şeyden.
Güzel olmuş mu, tadına baktınız mı?
Baktık baktık, muhtarın hanımıyım ben. <laughs>
Kolay gelsin.
Razı olsun. Hoş
Kolaysa başına gelsin demedin.
geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisin.
Aşçının beyi, bulaşıkçı olarak, yardımcı olarak.
Hanımı.
Ha, pardon.
Hanımı hanımı. İşte kendi aramızda dostlarımıza,
Ge-
Hanımı yendi, hanımı yendi.
muhtarımızın hazırlık yaptığını yardım etmeye geldik. İşte hep eş dost toplandık. Bu arada piknik güzel oldu.
Güzel olmuş mu yemekler?
Piknik yapar gibi yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar. Sizler de gel.
Siz hangi Topçam'dan mısınız?
Evet.
Nasıl geçiyor günleriniz?
Çok iyi geçiyor. Size?
Topçam'da.
Evet, iyi geçiyor çocuklarımızla, bahçeyle.
Bu yollarınız çok kötü ama nasıl geldiniz?
Bu yollarımızın kötü olması sizlerin de yardımıyla, kameralarınızla daha da yardımcı olursanız daha da güzel olacak.
Evet, biz göstereceğiz yani nasıl yaşıyorsunuz? Hastanız oluyor, öğrencileriniz var.
Yollarımızın da sizlerin yardımıyla, hepinizin kameraların yardımıyla açılmasını tercih ederiz.
İstiyorsunuz.
Evet.
Adım Fatime Yıldız. <laughs>
Siz de yardıma geldiniz.
Yardıma geldik.
Keşkekçinin hanımı, ha, ne güzel. Beyiniz keşkek yapıyor, siz de yardımcı oluyorsunuz.
İşte yapıyoruz işte biraz.
Bu yollarınız çok kötü.
Kötü yollarımız. Kötü. Bilmiyorum nasıl bir çözüm bulabiliriz.
Bir hastanız olsa oraya gidinceye kadar yani daha beter olur.
Allah gari. Allah'a emanetiz.
Allah'a emanetsiniz burada gerçekten.
<laughs> Çöldeyiz baksana.
Çok kötü yollar. Kolay gelsin hanımlar, ellerinize sağlık.
Evet Nurten.
Nurten Hanım, siz bu işin neresindesiniz? Neler yaptınız?
Yap. Tekir Yaylası'ndayız baksana.
Ha, Tekir Yaylası'ndayız ya, yani işin hangi ucundan tuttunuz?
Hepsinden tuttuk, hepsinden yapıyoruz.
Hepsinden yapıyorsunuz. En çok hanginiz daha çok çalıştı?
Hepimiz birlik yaptık işte.
Gülsün.
Gülsüm. Gülsüm Hanım, siz de mi geceden geldiniz?
Geceden, <laughs> geçten gelmedik, evden geldik.
Evden geldiniz. Geçten gece mi geldiniz? Bu yollarınızın hali ne böyle? Nasıl geldiniz?
Motorla öyle yavaş yavaş geldik.
Motorla, traktörle. Başka bir şey de gelmiyor zaten, değil mi?
Gelmiyor.
Burada arabalarınız da çok çabuk eskiyordur bu yollarda.
Eski yoru.
Siz ne yemekler yaptınız?
Biz de yemeği, aşçının yemeğine yardım ettik işte, saltı yaptık. Böyle gezmeye geldik. Ufak çocukken bu dağlar çok gezdik.
Çocukluğunuzda bu dağları çok gezdiniz.
Geçi güttüm bu dağlarda.
Ne yaptınız?
<laughs> Geçi güttüm geçi.
Ha, bu dağlarda keçi güttünüz çocukluğunuzda.
Bir gezen gelin de çıktım geldim. Gezmeye.
Epeydir gelmiyor muydunuz?
<laughs> Gelmiyordum.
Kaç yıldır gelmiyordunuz?
Ee, çok da otuz otuz beş sene oldu.
Oo maşallah, bizim bizim sayemizde mi gelmiş oldunuz böylece?
Çok oldu.
Peki o zamanlar başınızdan hiç ilginç bir olay geçmiş miydi?
Geçmedi.
Geçmedi.
Geçmedi. Geçi güttüm dağlarda gezi gezi.
Kavaklıdere Çamlıyurt köyünden Hacı Hasan Kocataş.
Ha, siz de Muğla'nın köyünden geldiniz.
Evet. E, Topçam köyünden sınırdayız. Ve burasının yaylasına ve buranın daha evvela bir mera, işe yaramaz hali olduğunu çok iyi biliyorum. Şimdi bütün amirlerle, köy muhtarından, köylünün emecesinden bu hale gelmesinden çok memnunum. Burası bir verimli bir arazi oluşturduklarından çok memnunum. Gelecekte daha çok faydalı olacağına, kişilere, insanlara faydalı olacağından da sevinçliyim.
Ben Tarım İlçe Müdürü'nün şoförüyüm. Tekir Yaylası'nın devamlı gelip gidiyoruz.
Bu yollar nasıl böyle yani? Siz jiple geldiniz, biraz daha şanslısınız.
Şu an değil. üç dört yıl önceki haliyle muhtarımız da bilir. Yani çok kötü bir yoldu. Taşların üstünden
Bundan daha kötüsünü düşünemiyoruz. O zaman hiç yol yoktu diyebiliriz yani. Biz şu an gelirken çok zor koşullarda geldik. Ve kendi arabamız da aşağılarda bir yerlerde kaldı. Nerede bilmiyorum.
yol yoktu. Hiç yol yoktu. Patike yolu desek daha mantıklı.
Bu yolda her şoför gidemez, araba kullanamaz.
Yani gidemez.
Her arabada gidemez. Araba gidemez daha doğrusu da böyle yüksek jipler daha çok buralar için.
Muhtarımız daha iyi bilir. Yani çok zorluk çektik. üç dört yıl çok zorluk çektik.
Traktörlerle çektik cibe.
Evet, ya atla dedim gideceksiniz ya da traktörle.
Cip traktörü çekti. Traktör cipi çekti. Öyle, öyle gittik geldik yani devamlı.
Allah kolaylık versin. Bu arada tabii ki biz bu program süresince yetkililerin e, burada bir takım projeler gerçekleştiriliyor. E, bu projeler kadar o projeleri gerçekleştirmek için köylülerimizin ulaşım sorununun da çözülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Pek çok köy kullanıyor. Sadece Topçam köylüleri değil, civar köylüler de kullanıyor. Orman İşletme Müdürlüğü de kullanıyor mutlaka. Ormanlık arazi içindeyiz, yayladayız. Tekir Yaylası'na gelmek, burada e, bu doğal güzelliği seyretmek, yaşamak isteyenler olabilir. Bu yol dayanılır bir yol değil. Ve yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinde Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmıyor. Türk halkına, insanca yaşam koşullarında yaşamak isteyen Türk halkına yakışmıyor diye düşünüyorum.
Biz e, bir takım sıkıntıları çektik ama çektiğimiz sıkıntıların da emeği karşılığını alacağız herhalde. E, zaten göz önünde fidanlarımızda çiçekler var. E, ne diyeyim ki yani?
Sık sık gelip bakıyorsunuz herhalde durumlarına. Fidanlar büyüyor mu?
Evet. Sık sık gelip bakıyoruz ve benim e, aza arkadaşlarım var. Mehmet Çoban, Mustafa Kurt. E,
Siz aza mısınız?
Evet, birinci arzayım. Altı senedir birinci arzalık yapıyorum. Eski muhtarla başladık bu işe. Yeni muhtar Süleyman Yıldız. Bundan da başladık. Üç senedir devamlı bu vişne projesini çalışmaktayım.
Bu ağaçlar ne zaman ürün vermeye başlayacaklar?
geçen yıl vardı, ufaktı. Bu yıl ürün vermeyi başlıyor artık, işte göz önünde.
Çiçek açtığına göre diyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Çiçek açtığına göre veriyor.
Ürünü de verecektir.
Bu proje zaten çok büyük bir proje olduğu için ileriki yıllarda bu projeye köy halkında hane başını dörder beşer dekar dağıtım yapılarak daha sağlıklı bakımı sağlanması e, yönüne gidilecek. Çünkü köy muhtarının devamlı bu işi yürütmesi çok büyük sıkıntı.
Mümkün değil.
E, bu şu anda e, çiftin çapasıyla ayrıca sulamasıyla bunun hasadı da bir ayrı bir konu. Onun için köy halkından bugüne kadar bu işi e, yürüten köylümüzü belirli dört veya beş dekar olmak kaydıyla bahçe sahibi yapıp kendi bahçeni kendin bak kampanyası şeklinde yürüteceğiz yani.
E, vişne e, çeşidi olarak biz burada Kütahya çeşidi vişne e, fidanını tercih ettik. Niye? Sebebi şu, e, soğuğa biraz daha dayanıklı olmasından. Artı bölgemizde e, alternatif ürün olarak kiraz yetiştirmeyi de yine bu bölgede düşündük. Niye derseniz kiraz teknik eleman arkadaşlarımızın bildiği gibi kendisine çift evcikli olmasına rağmen kendisine kısır bir özelliğe sahip bir bitki. Bu bölgede zaman içerisinde girilmiş ama çaprazlaması olmadığı için mahsul alınamamış.
Bazı köylerde asırlık ağaçlara rastlıyorum. Hiçbirinin üzerinde kaç yüzyıllık anıt ağaç olduğunu gösterir bir işaret yok. İnsan yaşamının önemli olmadığı ülkelerde doğanın da hiçbir değeri ve kıymeti olmaz. Ağaçlar, nehirler, denizler, hayvanlar, bunlar insanların doğayı dengeli kullanması ile var olacaktır. İnsanlar da tüm bunların farkında ve sorumluluğunda olduğu zaman bu dengeyi bozmayacaktır. Aydın yöresi ve Ege bölgesi çok eski yerleşme olduğu için neredeyse on bin, on iki bin yıllık geçmişe sahip bu topraklar. Dolayısıyla zaman zaman e, tarihi şehirlerin, kentlerin yanı sıra ağaçlara da rastlıyoruz. Kimi yerde çınar ağaçlarına, kimi yerde çam ağaçlarına, kimi yerde zeytin ağaçlarına. Bu ağacın da arkamızda gördüğünüz çam ağacının da üç yüz beş yüz yıllık bir mazisinin olduğunu düşünüyoruz. Tabii bununla ilgili araştırma yapılması, birilerinin emek vermesi Aydın'da e, hem tarihi kentlerin kontrol altına alınması, bunların gün yüzüne çıkarılması için çalışılmalı. Hem de bu anıt ağaçların tespit edilerek bunun bir e, kitabının çıkarılması lazım. Yani önce tespit edeceksiniz, bunları kayıt altına alacaksınız.
Ve o anıt ağaçların üzerine de tabelalarla yazacaksınız. Şu kadar yıllık anıt ağaç tarihinde yazacaksınız. Ve bu broşürlerde e, tutulacak. Turistler, yerli yabancı turistler bu anıt ağaçları görmek isterlerse örneğin Tekir Yaylası'ndaki anıt ağaç diyeceksiniz. E, ne bileyim Madran Yaylası'ndaki anıt ağaç diyeceksiniz. E, Paşa Yaylası'ndaki anıt ağaç, Aydın'ın neresinde varsa bu anıt ağaçlar. Selatin Köyü'nde sekiz yüz yıllık çınar ağacı var biliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar e, önemli şeyler. Bu, bunlara önemseyelim, değer verelim ve kayıt altına alalım. Turistlerin gezimini açalım diyoruz. Hemen önünde çam ağacımızın, burası tabii ki bir yayla, Tekir Yaylası. Doğanın e, bütün güzelliklerinin sunulduğu bir yayla. Burada piknik yapmak isteyenler için e, bir tandır e, ikramı yapıyor köylülerimiz ama önceden haber vermeleri gerekiyor. Eğer biz Tekir Yaylası'na gelmek istiyoruz derseniz, evet siz gelin buraya, tanıtın kendinizi. Aynı zamanda bize bizi buraya getirdiğiniz için de teşekkür ederiz. Ee, o kötü yollarda. Şimdi burada e, kaç saatte tandır yapıyorsunuz? Oğlakları tandır haline getiriyorsunuz.
Oğlak kesmeden önce tandırımız yakıyoruz. iki saat ısınıyor tandırımız. iki saat on beş dakika tandırda kalıyor. Ondan sonra çıkarıyoruz. Gelen arkadaşlarımıza, estimiz, dostumuza yediriyoruz yani.
Çok mu güzel oluyor artık?
Çok güzel oluyor. Oğlak ve kuzu.
Genelde böyle bu yaylada ha?
Oğlak ve kuzu.
Güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Tadına doyum olmuyor.
Olmaz. Herkesin tavsiye ederim yani.
Herkese tavsiye ederim.
Suyu bir alem, havası bir alem.
Mesela.
Herkese uygun oğlak bulunur. Kilo
Herkese uygun oğlak bulunur. Yeter ki gelsinler mi diyorsun?
gelsinler. Öyle.
O zaman nereye başvursunlar?
Ee, Çine Topçam Köyü.
Çine Topçam Köyü'nde. Sizin adınız?
İsmim Saffet Acar. Muhtarlığımızı bulduktan sonra bizi bulur yani.
Evet.
Biz bir köy şeysini çalışıyoruz burada. Bulur yani.
Şimdi biz e, sizinle yolculuk yaptık gelirken e, arabanızda oldukça kötü yollarda. Normal hemen gösterelim, Renault on iki T S. Bu e, çok şey gayretli bir araba. Neler yapıyor neler.
Vallahi bizde bulunan bu yani. Elimizden ne gelirse sizlere şey olmamak için çıkaracağız yani. Şimdi getireceğiz yani.
Buraya getirdiniz bizi ama yani araba arabalıktan e, çıkmış her yere giriyor. Adeta bir jip haline almış değil mi?
Ne yapalım?
Bu yollarda.
Yollarımız bu. Yollarımız bu.
Yollarımız bu, ne yapalım?
Ne koşullarda yaşıyoruz diyorsunuz.
Öyle kader. Yani bizim önce buraya çevre bakanımız, yani çevreciler geldi. Sen çam ağaçlarına işe etmek için şurada çamlardan kartpostal çıkardılar. Ama gene de görmüyorlar. Gene de duyulmuyor. Ses duyulmuyor. Herkes yani bir yetkililerin gelip de şu şeyi görmesine tavsiye ediyorum.
Güzelliği değil mi? Şimdi burada çam ağaçları sevgili seyirciler inanılmaz şekilden şekile girmişler. Acaba nasıl oldu diye muhtarımıza sordum. Tabii burası kışın yoğun e, kar altında kalıyor. Bir de kışın görüntüleyeceğiz burayı. Dolayısıyla dallar e, kırılıyor. Fakat o ağırlığına göre kırılıyor. O kırılan dallar da çamlara değişik bir şekil vermiş. Kayalıkların arasında çam ağaçları böyle dalları farklı farklı doğal ortamda kırılmış ve inanılmaz güzellikler. Başka hiçbir yerde bulamayacağınız doğal güzellikler Topçam Köyü'nde ve Tekir Yaylası'nda var diyoruz.